Özgürlük Yolunda Freelance, Sanal Ofis. Sanal ofisler günümüzde freelance çalışanlar için oldukça popüler bir seçenek haline geldi. Geleneksel ofislerdeki yüksek kira, işletme ve personel masraflarından kaçınmak isteyen kişiler için sanal ofisler mükemmel bir çözüm sunar. Peki, sanal ofisler tam olarak nedir? Sanal ofisler, işletme sahiplerinin bir iş merkezinde fiziksel bir ofis kiralamalarına gerek kalmadan, işlerini yönetmelerine olanak tanıyan bir hizmettir. Bu ofisler, işletmenin ihtiyacına göre farklı hizmetler sunarlar. Genellikle bu hizmetler arasında posta yönetimi, sanal asistanlık, telefon yanıtlama hizmetleri ve toplantı odası kiralama bulunur. Freelance çalışanlar için sanal ofislerin avantajları oldukça çekicidir. Bir sanal ofis, işletmelerin profesyonel bir iş adresi sunmasına ve müşterilerle kurdukları iletişimi profesyonel bir düzeyde tutmasına yardımcı olur. Ayrıca, ofis kiralama masraflarından kaçınmak, işletme sahiplerine bütçelerini daha verimli bir şekilde yönetme olanağı verir. Bir sanal ofisin diğer avantajları arasında esneklik, hareketlilik ve erişilebilirlik yer alır. Sanal ofisler, işletme sahiplerinin işlerini nerede ve ne zaman yapacaklarına kendilerinin karar vermesine izin verir. İster evden, ister kahve dükkanından veya dünyanın farklı bir yerinden çalışsınlar, her zaman müşterileriyle ve işletmeleriyle bağlantıda kalabilirler. Freelance çalışanların sanal ofisleri kullanmalarının bir diğer avantajı da maliyet tasarrufudur. Sanal ofisler, işletme sahiplerine yalnızca ihtiyaç duydukları hizmetler için ödeme yapma esnekliği sunar. İşletme sahiplerinin masraflarını azaltmalarına ve sadece ihtiyaçları olan hizmetler için ödeme yapmalarına olanak tanır. Sonuç olarak, sanal ofisler freelance çalışanlar için oldukça çekici bir seçenek sunar. Esneklik, hareketlilik, maliyet tasarrufu ve profesyonel görünümlü bir iş adresi gibi birçok avantaj sunan sanal ofisler, işletme sahiplerine işlerini daha verimli bir şekilde yönetme fırsatı verir.